Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl inci yapmayı öğreteceğim. Bakın. İlk önce istiridye. Allah, yanlışlıkla ışınlanma makarası bastım. Geliyorum. Bekleyin. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Adı nedir? Nasıl inci yapılır onu öğreteceğim. Hem de beleş. İlk önce böyle istiridyeleri böyle diziyorsunuz. Sonra istiridiyelerin içine lav koyuyorsunuz. Bakın biz koyduk. Ondan sonra bunların içinden ilk yengeç çıkıyor. Ondan sonra da yani nereden nasıl söyleyeyim? İnci geliyor. Evet, bakın 5 tane inci elde ettim bile. Hatta daha sonra da kopyalama öğretebilirim. Ama daha sonra. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazlası için abone olun.